Merhaba arkadaşlar, Oyun Baha kanalına hoş geldiniz. Ben Eren. Şimdi sizinle minibüs oyunu oynayacağız. E şimdi bu hiç iyi değil. Bu bence daha iyi. Bunu oynayacağız. Bu vur, vurdum hemen dağılıveriyor. Aa, ona girmiş ama ya. Tamam, bunu oynayalım ilk. Arkadaşlar, korna çok... Bu videoyu be- beğenin ne olur. Hiç abonemiz yok. İşte beğenirseniz P C on dört hileli nasıl indirilir onu da çekeceğim. Şimdilik bunu idare ediyoruz işte. Şimdi kapı açılmış. Şuraya yukarı çıkayım. Kapıyı, kapıyı açacağım. Kapıları da açılıyor bunun. Hı. Bakın kapının açılıyor. Kornayı böyle iki kere ardı ardına bastım daha güzel oluyor. Arabayı bir inceleyelim. Arkada iki, iki egzoz var ama orijinal egzoz gibi. Şey bunu, bunu güzel yapamamışlar. Arkasından şey gözüküyor bak. Bagaj gibi bir yerden şey gözüküyor. Ama basmışlar azıcık. Mercedes markası bunun. Basmışlar işte. Böyle. Şimdi içten kullanmayı daha çok seviyorum. Öyle daha iyi oluyor. Tabii öyle kullanalım azıcık daha sonra gene kullanırız. Otomatik vites gidiyor. Ben değiştirmiyorum. Yolcu alınıyor mu? Alınıyor ama şey bilmiyorlar hiç. Şimdi bakalım. İki adam yapalım. Bir fren çekek. Şimdi kapıyı aç. İşte gelmiyorlar. Yolcu sayısı iki yazıyor yukarıda. Bilmiyorlar arkadaşlar. Şimdi kapıyı kapatalım. Uçup gitmesin. Soğuk girer içeri.